Hayatımızda gerçekten birçok kere böyle haksızlığa uğrayabiliyoruz. İnsanlar bize hak etmediğimiz sözleri söyleyebiliyor, bizi küçümseyebiliyor, bize ön yargılı yaklaşabiliyorlar. Bunlar sizi ya demoralize eder, demotive eder, düşürür, moralinizi bozar, yapacağınızı da yapamaz hale gelirsiniz. Ya da sizi daha çok kamçılar, sizi daha çok motive eder ve sizi daha da hızlandırır. Bu kafa yapısı, bu mentalite kazanan, başarılı olan, ilerleyen insanların kafa yapısı oluyor. Çünkü o diğer taşlayan, iftira atan, haksızlık yapan insanlar yerinde sayıyor arkadaşlar. Bugün de aynı yerde, 20 sene de sonra aynı yerde. Ama o senin yükselişini sürekli izlemek zorunda ve o onu her gün daha da daha da acı çektiriyor. O yüzden size yapan olduğunda bunu aynen daha da hırslanın, daha da çok çalışın. Herkes 7'de kalkıyor, siz 5'te kalkın ve kendinizi kanıtlamak için uğraşın.